Kıymetli izleyenler, Elmalı'da 2000 metre yükseklikte Yılan Yurdu Yaylası'ndayız. Biraz sonra Bakır Kuyular mevkine doğru yaklaşık yarım saatlik bir yolculuğumuz sürecek. Bakır Kuyular mevkiinde özenle hazırladığımız Söğle tulum peynirlerini antik kuyulardan çıkaracağız. İsterseniz hep birlikte Bakır Kuyular mevkiine doğru hareket edelim. Kıymetli izleyenler, yaklaşık yarım saat yolculuğumuzdan sonra Yılan Yurdu Yaylası'ndan Bakır Kuyular mevkiine doğru geldik. 4 ay önce yaklaşık 10 metre derinde antik dönemden kalma kuyulara bıraktığımız peynirleri biraz sonra çıkaracağız. Şu anda yanımızda Büyüksöğle mahallemizin sakinleri var. Hepsinin bu kuyularda peynirleri var. Biraz sonra imece usulüyle bu peynirleri hep beraber çıkaracağız. Hemen yanımda Cemal amca var. İsterseniz Cemal amcaya söz vereyim. Cemal amca yaklaşık olarak 4 ay boyunca kuyularda bekledi.
Evet.
Belki bizi izlemeyenler vardır daha önceki programlarımızı.
Evet.
Sen kısaca bahsedebilir misin? Buraya gelinceye kadar neler yaptın?
Buraya gelinceye kadar ilk önce sağıma başladığımızda keçilerimizden yapmış olduğumuz peynirleri biriktirip 4 ay önce bu kuyuya koyduk.
Evet.
Burada belirli bir şekilde, belirli bir havada durmasını sağlıyoruz. Yaz gününde aynı toprakta duruyor, bir havada duruyor. Sonra havalar soğuduktan sonra bunu çıkarıp normalde mağazaya götürüp satışını yapıyoruz.
Şu anda 4 ay burada bekledi. Hiç en son koyduğumuzdan başka hiçbir müdahale edilmedi değil mi?
Bekledi. Yapılmadı.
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 Şimdi o zaman da imece usulü hep beraber bütün köyler burada peynirler olan gelmiştik.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi de hep beraber çıkaracağız.
Şimdi de aynı. Aynı. Aynı.
Kim inecek kuyuya?
Ben inerim.
Yine mi siz ineceksiniz?
İnerim.
Koyarken de siz indiniz.
Evet.
Tamam. Değerli izleyenler, isterseniz sizi çok fazla bekletmeyelim. Antik dönemden kalma kuyularımızı açalım ve peynirlerimizi yavaş yavaş çıkarmaya başlayalım.
Değerli izleyenler, şu anda kuyumuzu açtık. Cemal amca kuyunun içerisine indi. İp yardımıyla şu anda deriler bağlandı. Hazır olduğunda ilk derimizi hep beraber çekeceğiz. Cemal amca hazır mıyız?
Hazır amca.
Hadi hep birlikte çekiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyenler, Bakır Kuyular'da antik dönemden kalma kuyuların içerisindeyiz şu anda. 10 metre derinde kuyular. Peynirimizin 4 ay boyunca beklediği kuyuların iç kısmına girdik. Cemal amca ile birlikteyiz. Şimdi Cemal amca burada nasıl yapacağız?
Burada halat yardımıyla peynirlerimizi bağlayıp yukarı çıkmasını sağlayacağız.
Halat yardımıyla mı çekeceğiz? Yukarı çıkacağız.
Evet.
Şunlar ne? Mesela peynirin üzerine bunlar oluşmuş.
Bunlar oluşmuş. Bunlar rutubetten. Devamı aynen havada durduğundan bak üzerinde toprak var. Topraklı havada aynen nem oranı aynen. Anladın mı? Esas bunu böyle tatlı veren nem.
Artık bu, şunu söyleyebilir miyiz bizi izleyenlere?
Toprak.
Yani şunun oluşması peynirin olduğu anlamına geliyor.
Olgunlaşması demektir. Ha, çok güzel olgunlaşması demektir.
Olgunlaşmasını. Zaten burada inanılmaz bir şu anda nem var, rutubet var. Peynir kokuları zaten burnuma çok güzel buraya gelmeye başladı. Daha henüz açmadan ama artık bu tamamen bizim doğru zamanda yaptığımızı gösteriyor.
Evet, doğal olarak yetişen orbuk peyniri dedikleri bu.
Evet.
Kuyuda olan toprak peyniri bu.
Şimdi şey yapalım. O zaman yukarıdakileri bekletmeyelim. Şimdi bağlayacağız mı?
Aynen. Aynen.
Evet, bağlayalım. Biz hazır oldu mu yukarıya haber verelim.
Tamam.
Dur, şöyle mi bağlayacağız?
Aynen. Aynen amca. İp yardımıyla ipleri iyice sıkıştırmamız gerekiyor. İpleri sıkıştırmazsak, çift ip yaparsak çekmesi de kolay olur.
Çift ip, çift iple yapacağız.
Ya, çıkar.
Bu kuyuda 20'nin üzerinde deri var şu anda benim gördüğüm kadarıyla.
Var fazla. 30 var bunda.
Evet. Evet, şimdi bağladık.
Bağladık.
Şimdi yukarıya mı sesleneceğiz?
Yukarı yukarı yok sesleriniz. Çekebilirsiniz.
Evet, hazır.
Hazır.
Haydi bakalım. Hop. Kaç kilo vardır Cemal amca bu?
Bu aşağı yukarı 65, 70 kilo var yanında bu deri.
80, 80.
70 var. Birbirinden üzerine atmamak şekilde iskele şeklinde böyle dolanıyoruz.
Bu herkesin burada peyniri var. Herkes kendi peynirini biliyor zaten.
Herkesin peyniri var. Çoban olanın yapanın peyniri var.
Bu iskele yapmamızın da daha fazla aslında. Hani ranza ranza yapıyoruz.
Ha, ranza ranza yukarı yukarı tabandan başlıyor. Kademe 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 yukarı kadar kuyu dolanıncaya kadar peynirleri koyabiliyoruz.
Tamam.
Değerli izleyenler, biz peynirleri çekmeye devam ediyoruz. Hepsini çektiğimizde yukarıda size bir tanesini örnek olarak göstereceğiz. Kıymetli izleyenler, Söğle tulum peynirini kuyulardan çıkardık. Biraz sonra Söğle'ye doğru hareket edeceğiz. Fakat hareket etmeden önce bu peynir ile yaklaşık bir yıldır uğraşan iki tane hanımefendi var. İsterseniz kısaca önce kendilerini tanıyalım. Daha sonra da bu peynirin bu aşamaya gelişi hikayesini kendilerinden dinleyelim. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Büyüksöğle köyünden, Elmalı Büyüksöğle köyünden Kadriye Alkaya.
Kadriye teyze, şimdi peyniri yaptık.
Evet.
Önce de çekimler oldu. Şimdi bu aşamaya gelinceye kadar bize anlatabilir misiniz? Ne yaptık?
Anlatırım.
Bu deriye basım aşamasına kadar.
Anlatırım.
Ne zaman başladık? Hangi işlemlerden geçti?
Haziran ayında başlıyoruz. Haziran ilk haftalarında başlıyorum. Sağıyoruz. Çekiyoruz. Isıtıyoruz azıcık.
Evet.
Makinede çekiyorsun. O mayasını koyuyorum.
Yağsını alıyoruz mu peki bu?
Alıyorum yağsını.
Hepsini mi alıyoruz?
Azıcık haşlıyor. Azıcık haşlayıveririm.
Evet.
Yağsını azıcık haşlayıveririz. Bundan sonra mayalıyorum. Bu orada
Maya kendi mayanız mı?
kendi mayam olur.
Ya doğal maya, o da doğal.
Kendim doğal maya, doğal maya. Ondan sonra tutuyor orada, tuttu deriz, uyuyor.
Evet.
Tekrar ocağa koyuyorum kazanla.
Evet.
Ondan sonra karıştıra karıştıra bir pişiriyorum 40-50 derecede. Tekrar çuvala koyuyorum, kese torbaya böyle.
Keselerde biriktiriyoruz.
Keseye torbaya koyuyorum. 3-4 günlük bir haftalık oldu mu getiriyorum, rendeliyoruz.
Ufalama yapıyoruz.
Ufalazımı yapıyoruz. Ondan sonra da tuzluyoruz. İleride haşlıyorsun. Deriye.
Ya deriye kadar.
Depiyoruz.
Şimdi şöyle yaptık. Özenle sütlerimizi sağdık. Sağdıktan sonra ilk önce kaynattık. Yağından ayırdık.
Evet. Evet.
Biraz dinlendirdik.
Evet.
Dinlendirdikten sonra tekrar kaynattık 40-50 derecede.
Evet. Evet. Peyniri.
Ondan sonra mayaladık.
Mayalamadan önce mayaladan kere pişiriyorum peyniri.
Mayaladıktan sonra pişirdik. Keselerde biriktik.
Evet.
Bir deri oluncaya kadar ondan sonra çıkardık. Onları yoğurduk rendeyle bir şekilde.
Rendeledim, ufaladım, tuzladık.
Daha sonra da deriye yapacağız. Onu da siz tanıyabilir miyiz?
Daha sonra deriye.
Ben Büyüksöğle Mahallesi'nden Zehra Kaya. Geçiciliğiyle uğraşıyoruz.
Çobanlık yapıyorsunuz.
Çobanlık yapıyoruz.
Siz de bu peynire yoğun emekler verdiniz. Şimdi Kadriye teyze deriye depim aşamasına kadar rendeleme aşamasını anlattı. Bundan sonraki aşamasını sizden dinleyelim. Ne yaptık? Şimdi artık rendeledik. Şu anda depilmeye hazır herhalde. Bundan sonraki aşama nedir?
Deriyi keseriz, keriz.
Tulum şeyden peyniri çıkarırız, şeyden çuvaldan tuzlarız, deriye katarız. Koltuklarına geldiğinde koltuklarını dikeriz.
Evet.
Tekrar başına geldiğinde başını da dikeriz.
Şimdi rendeledik. Tabii taze bir deri olacak değil mi? En az
Taze deri ne kadar iyi olursa peynir o kadar güzel olur.
biraz da 3-4 yaşında herhalde bir hayvan derisi olacak. Çünkü deriyi beslemesi için
Genç derisi olursa güzel olur. Katı deri olursa peyniri güzel olur. Güzel besler.
güzel güzel besleyecek.
Güzel besler.
O rendeledik. Keskiç deniyorsun galiba. Onunla iyi bir şekilde deptik.
Keskiciyle sıkıştırırız.
Ondan sonra kollarını diktik herhalde.
Kollarını diktik.
En son peki tamamen bu deptikten sonra herhangi bir üzerine farklı bir şey koyuyoruz mu? Tuzdur vesairedir.
Ağzına getirdik mi tuz koyarız ağzına dikmeden. Bundan sonra dikeriz.
Tuzu niye koyuyoruz?
Başı bozulmasın diye.
Ha, bozulmasın diye.
Havalanmasın. Ha, hava almasın diye.
Hava almasın diye.
Tuz olursa o kadar güzel olur başı.
Tabi bunda keskiçle depme ve aynı zamanda dikme en önemli aşaması.
En önemli olan keskiciyle depme tuzunun ikisi.
Sıkıştırma.
Sıkıştırma.
Sıkıştıracağız. Daha sonra da bunu artık diktikten sonra getiriyoruz.
Getiriyoruz, kuyulara koyuyoruz.
Kuyulara bırakıyoruz. Biraz önce videonun başında da söyledik zaten. 4 ay boyunca bu kuyularda
4 ay boyunca kalır.
%100 doğal bir şekilde kaldı.
Doğal şekilde kalır. Bugün geldim çıkarız, götürürüz evimize.
Şimdi artık sofraya gitmeye bu hazır.
Hazır.
Bir de şey gördüm ben sofraya geçmeden önce şurada bel gibi şunlar gördüm. Bunlar ne işaret?
Karışmasın diye senle benle.
Bunlar işarettir.
Herkes bir yere koyuyor ya. Ondan ötürü bu belleri işaret veririz.
Herkesin işareti farklı mı?
Evet.
Ha doğru.
Farklıdır.
Kuyuda 20-30 tane deri çıkarttık.
Evet. Evet.
Burada herkesin farklı farklı derisi var.
Evet.
Birbirine karışmasın diye bu şekilde de bel yaptık.
Evet.
Buna bel diyoruz değil mi buna?
Herkes işaretini yapar.
İşaret miyiz?
Bel deriz. Evet.
Yarımız yağlı boyayla yazısını yazar. Herkes harfini. Mesela Ali Kaya yazdığımızda orasına bir A yazarız. Bir de ki Ali Kaya.
Ha, herkesin kendi anlayacağı dilde yapıyoruz.
Herkesin kendi anlayacağı dilde.
Biz de böyle diliyiz dörde. Dörde bölüyoruz burasını.
Evet. Şimdi artık bu sofra hazır.
Hazır.
Şimdi bizi izleyenler var. Bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Sabırsızlıkla 4 aydır bu peyniri bekliyorlar. Şimdi Kadriye teyze, kaç para diyeceğiz bu peynire? Bizi soranlara.
100 lira diyeceğim bu sene ya.
100 lira mı diyeceğiz?
Evet.
Sence bu hak ediyor mu? Yani fazlası mı lazım 100 lira?
Hak ediyor bu. Eziyeti çok bize.
Çünkü biz de şahit olduk.
12 ayda meydana getireyim ben bunu.
Biz de yaklaşık burada aşama aşama çekim yaptık. Bir yıl boyunca tamamen burada 2000 metre yükseklikte sadece bununla uğraşıyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden fiyatı biraz normal diyorsunuz yani şu anda normal 100 lira.
Evet. Normal. Aynen. 100 lira.
Değerli izleyenler, bir yıl boyunca emek çekilen Söğle tulum peyniri artık sofralara girmek için gün sayıyor. Buradan gidince artık Büyüksöğle Mahallesi'nden peynir siparişlerinizi yapabilirsiniz. Biz peynirleri gerçekten 4 ay boyunca şahit olduk. Hiç doğal, hiçbir kimyasal yok. %100 tamamen antik kuyularda kendi kendine oluşan peynirler. Fiyatını da biraz önce üreticilerimiz zaten bahsettiler. 100 liradan satışa çıkaracaklar. Ben şimdiden afiyet olsun diyorum. Size de hayırlı, bereketli, bol kazançlar diyorum. İnşallah Cenab-ı Allah gelecek seneye de size peynir yapmayı, bize de buralarda bunları çekim yapmayı nasip eder.
Sağ ol. Amin cümle.
Kadir teyze bir aç, izleyenler de bir görsün bakalım şöyle peynirimizi. Şöyle bir gösterelim. Şöyle bir parça bir göstersen ya. Tabi bu eve gidince bu deri tamamen açılacak mı? Nasıl olacak?
Açarız. Satarız gelene gidene, yiyiriz biz bunu.
Bakın değerli izleyenler, hiç insan eli değmeden 4 ay boyunca kuyularda olgunlaştığı ne kadar belli ediyor, değil mi?
Ey.
Evet değerli izleyenler, ilk tadına ben bakacağım. Derimizi açtık ilk defa.
Ha, şöyle.
Gerçekten mükemmel bir aroma var. Ben Söğle peynirini herkese, buradan bizi izleyen herkese şiddetle tavsiye ediyorum. %100 doğal antik kuyulardan çıkan Söğle peyniri. Şimdiden herkese afiyet olsun.